4 Nisan Cuma Nova TV Spor Haber Başlıkları. Victor Boniface'ten Galatasaray taraftarını heyecanlandıran paylaşım. Formayı sırtına geçirdi, sosyal medya yıkıldı. Victor Osimhen'in Nijerya milli takımından yakın arkadaşı Bayer Leverkusen'in golcüsü Victor Boniface, Galatasaray formasıyla poz verdiği fotoğrafı sosyal medyada paylaştı. Göztepe, 49 yıl aradan sonra Türkiye Kupası'nda yarı finalde. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde deplasmanda Beşiktaş'ı 3-1 mağlup eden Göztepe, 49 yıl aradan sonra yarı finale yükselip Trabzonspor'un rakibi oldu. Beşiktaş'ın tek hedefi kaldı: Ligi ilk 4 içinde bitirmek. Göztepe'ye 3-1 yenilerek Ziraat Türkiye Kupası'na çeyrek finalde veda eden Beşiktaş'ın artık tek hedefi ligde ilk 4 içinde yer almak. 5. olması durumunda önümüzdeki sezon Avrupa Kupalarına gitmeme ihtimali bulunan siyah beyazlıların kalan 9 maçta maksimum puan toplayarak ligi 3. veya 4. sırada bitirmesi gerekiyor. Panathinaikos, Euroleague'de ilk 4'ü garantiledi. Ergin Ataman'ın başantrenörlüğünü yaptığı Panathinaikos, THY Avrupa Ligi'nde playoff turunu ve ilk 4 sırada yer almayı garantiledi. Euroleague'in 33. haftasında Fransa temsilcisi Monaco'ya konuk olan Panathinaikos, karşılaşmayı 88-76 kazanarak organizasyonda 21 galibiyet, 12 mağlubiyetle 3. sırada yer aldı. Kevin De Bruyne, Manchester City'den ayrılacağını duyurdu. De Bruyne sosyal medyadan yaptığı paylaşımda "Manchester City oyuncusu olarak son aylarımı geçireceğim. İstesek de istemesek de veda zamanı geldi. Burası her zaman evimiz olacak. Her hikayenin bir sonu vardır ve bu kesinlikle en iyi bölümüydü. Birlikte son günlerin keyfini çıkaralım." İfadelerini kullandı. Tecrübeli orta saha oyuncusu Manchester City'de 6'sı Premier Lig ve biri UEFA Şampiyonlar Ligi olmak üzere 16 kupa zaferi yaşadı. Hedefimiz 1 milyon destekçi. Nova TV'nin 1 milyon destekçiden birisi olun. Değerli destekleriniz için şimdiden yürekten teşekkür ediyoruz. Katkılarınız sayesinde kanalımızın teknik imkanlarını, program sayılarını geliştirmeye devam edeceğiz.